Birinci basamak sağlık hizmet sunumu bütün ülkelerde başvuran kişilerin sağlığa ilk giriş noktasıdır. Burada ayaktan tedavi hizmetleri, koruyucu sağlık hizmetleri, rehabilite edici hizmetler verilir. Ciddi farklardan biri İngiltere'de, Portekiz'de, Danimarka'da sevk zinciri mevcut. Yani aile hekimine başvurmadan hastaneye ya da bir üst basamak olan üçüncü basamak dediğimiz araştırma eğitim hastaneleri veya üniversite hastanelerine asla başvuramıyor.
Gidemiyor.
Başvurursa cepten ödüyor. Halk ne yapacağını bilmiyor. Şimdi son dönemde çıkan sağlık okuryazarlığı diye bir kavram var halk. Maalesef yani bunu söylemek çok acı ama bizim halkımızın sağlık okuryazarlığı ya çok az ya da sıfır düzeyinde. Ne sağlık okuryazarlığı? Ben bu şikayetle nereye başvuracağım? Doktora nasıl gideceğim? Doktorda nasıl muayene olacağım? Doktorla iletişimim nasıl olacak gibi hiçbir şeye sahip değiller. Gerçekten e, temel tahlilleri yaptırabiliyoruz. Kan alıyoruz ve hemen hemen bütün check-up'ta kullanılabilen e, tahlilleri yapıyoruz. İdrar tahlili de buna dahil. Covid'deki bağışıklamadan sonra halkta aşı reddi oluşmaya başladı. Özellikle çocuklarına karşı bile.
Değerli takipçilerimiz, bugün yine harika dop dolu bir programla karşınızdayız. İpek Çeken soruyor da. Konumuz aile hekimliği, konuğumuz değerli doktor Ahmet Serdar Esin. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum.
İnşallah çok güzel bilgiler alacağız, bilgileneceğiz.
Umarım. <laughs>
Ee, şimdi ben Serdar Hocam diyeceğim. Ahmet'i kullanmıyoruz.
Nasıl isterseniz.
Doğru mu? Peki, harika. Sizi tanıyabilir miyiz lütfen?
Yaklaşık otuz altı yıldır hekimlik yapmaktayım.
Maşallah.
Bunun on yılı sağlık ocaklarında, son on altı yılı aile hekimliğinde geçti. Arada idari görevler, Avrupa Birliği projeleri ve Dünya Bankası projelerinde çalıştım. Kurum hekimliği de yaptım. Yani anlayacağınız yapmadığım çok bir şey kalmadı.
Bu işin başından inşallah sonuna kadar da bu işi sürdüreceğim diyorsunuz.
Sürdüreceğim diyorum. Yani artık yoruldum biraz ama <laughs> e, maddi olarak sürdürmek zorunda gözüküyorum şu anda.
Evet, hepimiz için aynı şey geçerli.
Aynen, aynen.
Evet, şimdi bu aile hekimliği, e, sağlık hizmetleri, onlardan başlayacağız. Ancak şimdi benim birinci sorum şu. Birinci basamak sağlık hizmet sunumu nedir? Önce bundan başlayalım, sonra konumuz açılacak kendi içinde.
Tabii. Birinci basamak sağlık hizmet sunumu bütün ülkelerde başvuran kişilerin sağlığa ilk giriş noktasıdır. Ee, burada e, ayaktan tedavi hizmetleri, koruyucu sağlık hizmetleri, rehabilite edici hizmetler verilir. En önemli özelliği ülkelere yaygı, ülkelerde yaygın şekilde bulunması, yani beş bin, on binlik nüfuslara hitap etmesi, hemen herkesin kolay ulaşımının sağlanması, ayrıca maliyet etkili olması anlamına e, bir sunum tarzıdır.
Peki şimdi bu birinci basamak e, Sağlık hizmetiyle aile hekimliği arasında geçen bu süre zarfında biz buralara nasıl geldik? Bunun tarihsel gelişiminden biraz bahsedelim mi?
Çok sizleri sıkmadan çok basit bir şekilde e, ülkemizde Cumhuriyet ilanından sonra hükümet tabiplikleri ve belediye tabiplikleri vasıtasıyla birinci basamakta sağlık hizmeti sunumu başladı.
Estağfurullah, estağfurullah.
E, ama daha sistemli bir şekilde bin dokuz yüz altmış bir yılında çıkan meşhur iki yüz yirmi dört sayılı sağlık hizmetlerinin sosyalleştirilmesine dair kanun ile e, altmış bir yılında çıkan kanundan sonra altmış üç yılında ilk pilot uygulama ve bin dokuz yüz seksen iki yılında da bütün ülkeye yayılmasıyla daha sistemli bir şekilde sağlık ocağı ve sağlık evleri vasıtasıyla bu hizmetler verilmeye başlandı ülkemizde.
Peki bu bir jargon mudur hocam? Yani böyle birinci basamak, yok işte aile hekimliği, bu arasındaki fark, şu bu filan. Bu, bu.
Evet, yani bütün dünya...
Biz bunu, özür dilerim, biz bunu ilk önce yani hep bildiğim kadarıyla aile hekimliği diye biliyorduk.
Estağfurullah.
Hani böyle birinci basamak şu bu filan. Bu, bu, bunun arasındaki fark ne?
Şimdi şöyle, e, aile hekimliği bütün ülkede iki bin on yılından sonra yaygınlaştı. Ondan evvel birinci basamak sağlık hizmet sunumu sağlık ocağında ve kırsal kesimde de hekimin olmadığı ebe ve hemşireler vasıtasıyla sağlık evinde verildi.
Evet.
Ama hala halkımız bize geldiğinde sağlık ocağı açık mı, kapalı mı, hala o kavrama da tam alışmış değil. Şimdi şöyle aslında e, aile hekimliği uygulaması diyorum. Dikkat ederseniz aile hekimliği sistemi demiyorum.
Evet.
Çünkü bir şeyin sağlıkta sistem olması için hem sevk zincirinin hem de e, ilgili e, sigorta kavramlarının birbirine bağlı olması gerekir. Bizde bu olmadığı için yani daha açıkçası şu, eskiden birinci basamak sağlık hizmet sunumunun adı Ali'ydi, şimdi Veli oldu.
Evet. Böyle oldu.
Çok değişen bir şey yok. Tabii değişen şeyleri e, şu ileriki dakikalarda anlatacağım. Temeli şu, e, sağlık ocakları yerine aile sağlığı merkezleri dendi.
Evet. Evet.
Fakat aile sağlığı merkezlerindeki bina yapısının duruma gö- durumuna göre içinde çalışan aile hekimleri kapsamında aile hekimliği birimleri oluşturuldu.
Evet.
Kamuda çalışan aile hekimleri ve kamuda çalışan hemşire ebeden oluşan aile sağlık elemanlarıyla hizmet vermeye başladı. Eskiden farklı olarak eskiden beş bin on bin nüfusluk bir bölgeye hizmet verirken aile hekimleri, aile hekimliği uygulamasında aile hekimlerine belli bir nüfus düşmeye başlıyor. Bu nüfus aynı nüfus, belli bir nüfus. İlk çıktığı zaman Türkiye'de bu nüfus dört bin civarındaydı. Fakat sayı çok yüksekti. Çünkü belki birazdan değineceğim Avrupa ülkelerinde bin beş yüz iki binler civarında bir kapsayıcı nüfusa sahipken bizde dört bindi. Fakat son e, altı ay içerisinde diyelim ya da son yıl içerisinde üç bine indirdiler bunu.
Bunun nüfusla alakası var mı?
Nüfusla alakası şöyle var. Yani diyelim ki gittiğiniz, çalıştığınız ilçenin altı yüz binlik nüfusu var. İşte üç bin aile hekimi üzerinden giderseniz yaklaşık iki yüz tane aile hekiminin orada hizmet vermesi gerekiyor.
Anladım.
Mümkün olduğunca bölgesel olarak hastalara başvuranları yakın birimlerde açılmaya çalışılıyor. Bu şekilde birinci basamak sağlık hizmetine hastalar ücretsiz olarak Türkiye'de başvuruyorlar.
Ee, yurt dışında nasıl bu iş?
Yurt dışında şimdi şöyle, e, Avrupa'da birçok farklı ülkede farklı uygulamalar var. E, en temel farklılıklar bize göre e, nüfus, kapsayıcı nüfusun az olması.
Evet.
Kapsayıcı nüfus az olduğu zaman e, verebileceğin hizmetin kalitesi, sana başvuranın kalitesi, başvuranın kalitesi değil de başvuranın sayısı e, daha az olacağı için daha nitelikli hizmet verebilirsin.
Sayısı.
E, bir de e, en ciddi farklardan biri e, işte ne bileyim İngiltere'de, Portekiz'de, Danimarka'da sevk zinciri mevcut. Yani aile hekimine başvurmadan kimse hastaneye ya da bir üst basamak olan üçüncü basamak dediğimiz araştırma eğitim hastaneleri veya üniversite hastanelerine asla başvuramıyor.
Hmm. Gidemiyor.
Başvurursa cepten ödüyor.
Şimdi benim yurt dışında yaşayan çok arkadaşım var. Orada da, oradan da biliyorum. Yani en ufak bir incinmeleri, kırılmaları, şunları bunları için bile bu tip yerlere gittiklerinde günlerce sıra, saatlerce, günlerce sıra beklediklerini söylüyorlar. Şimdi siz diyorsunuz ki oraya başvurmadan tam teşekküllü bir hastaneye sevkleri mümkün olmuyor anladığım kadarıyla.
Sevk edilmedi mi bakılamıyorlar. Bakılsa bile çok ciddi paralar ödüyorlar.
Hı. O paraları ödememek için devlet şeyi.
İçin sevk almak durumundalar birinci basamakta.
Bizde nasıl oluyor Serdar Hocam bu?
<laughs> Bizde nasıl oluyor?
Evet.
Ee, bizde şöyle oluyor. Bizde sağlık ocakları döneminde sevk sistemini, yani işte bin dokuz yüz altmış birdeki sosyalleştirme yasasıyla sevk sistemi kurulmaya çalışıldı. Sağlık ocaklarından sevk almadan gidenlerin ilaç paralarını devlet ödemedi sadece.
Hmm.
Ee, sağlığın sistem olabilmesi için bir ekonomik mali zincir, yani bir e, zorunlu sigorta zincirinde olması gerekiyor. Bizde bu olmadığı için, hatta şöyle bir örnek vereyim size yeri gelmişken.
Lütfen.
İngiltere'de mesela üç yüz milyon hasta bakılıyor yılda.
Evet.
En son istatistiklere göre bu üç yüz milyon hastanın yüzde doksan beşi aile hekimine başvurarak sisteme giriş yapıyor.
Evet.
Ve yüzde doksan sorunları da aile hekimliklerinde çözülüp ikinci, üçüncü basamağa gerek kalmıyor.
Çözülüyor. Hı.
Biz de iki bin yirmi üç yılından bir sayısal örnek vereyim. Yaklaşık dokuz yüz yetmiş milyon civarında bir hasta başvurusu var.
Of of of.
Aslında tabii nüfuslara baktığınızda o da çok fazla. Bunun sizce ne kadarı aile hekimliklerine başvuruyor?
Ee, yarı, yarısından çok azıdır bu.
İlk başvuru olarak İngiltere'de yüzde doksan beş demiştik.
Yarısından çok azıdır herhalde.
Yüzde kırk üçü başvuru.
İşte.
Yani kalan yüzde elli yedisi hiç birinci basamağı kullanmadan hastanelere, üniversite hastanelerine çok rahat gidip çok rahat muayene olabiliyorlar. Ha bu ne getiriyor? İkinci basamak kendi içerisinde daha ağır, daha kompleks, daha çözülmesi zor hastalıklara uzmanların baktığı yer olduğu için birinci basamakta çözülebilecek sorunları olan hastaların da oraya gitmesi, oradaki doktorların, uzmanların hastalara ayırdığı zamanın az olmasına sebep oluyor.
Asıl sıkıntılı olan vakalara bakamıyorlar.
Böylece evet, maalesef
Vakitleri on, başım ağrıyor diyen gidiyor değil mi?
diyor.
Bunu mu anlıyorum?
Maalesef tedavi ve tanıda da e, çok hastaya bakıldığı için çok ciddi yanlışlıklar oluşuyor. Bu arada e, tetkik ve tedaviler hasta düzelmediği için her defasında alınıyor. Bu da çok ciddi bir mali yükümlülük getiriyor. E, yani sağlık hizmetlerinin parasal e, yükümlülüğü, parasal e, kısmı çok fazla artıyor. Halbuki böyle olmasa, hasta elini kolunu sallayarak dilediği yere gitmese, ikinci basamak sadece kendi bakabileceği kompleks, önemli ve kendine dair hastalara baksa çok daha nitelikli sağlık hizmeti, çok daha maliye etkin bir durum oluşacak. İkinci basamaktan da üçüncü basamağa sevkler olması gerekiyor. Üçüncü basamak dediğimiz eğitim araştırma hastaneleri ve üniversiteler. Buraların asli görevi e, sağlıkla ilgili geliştirici, ile iyileştirici önemli araştırmalar yapmak. Hiçbir zaman bunlara vakit bulamadıkları için Türkiye'de üçüncü basamağın sağlık konusundaki bilimsel noktası her zaman için tartışılır durumda.
Peki bir şey söyleyeceğim burada, bir antiparantez.
Tabii ki.
Ee, hastaneye gitsem de o hastanedeki doktorlar bana diyemezler mi ki sen aile hekimine git, bunu o çözebilir.
Onlar da maalesef son dönemde şöyle <laughs> yapıyorlar.
Ay yazık.
Kendileri poliklinik muayenesini açıyor, birkaç tahlil istiyor, git tahlillerine aile hekimi baksın diyor. Tabii bu arada bu yöntem maalesef son dönemde bayağı gelenekselleşti. Bizim gerçekten yolladığımız ciddi hastaları da aynı şekilde bize geri yolluyorlar. Yani dahiliyeye yolluyoruz hastayı, kolesterolü çok yüksek, kalbiyle ilgili sıkıntısı olduğunu düşünüyoruz. Tahlilleri yapıyor, çok yüksek kolesterol, git aile hekimin baksın. E, baksın da aile hekimi kolesterol raporu bile çıkaramıyor ve bunun kararını verecek olan sensin. Yani son dönemde böyle bir uzmanlar ve aile hekimler arasında tuhaf bir e, tablo oluştu gerçekten.
Arasında da şimdi bir şey daha, buyurun.
E, bir şey daha söyleyeceğim. O ilk cümleniz çok önemliydi.
Lütfen, lütfen, lütfen.
Halk ne yapacağını bilmiyor.
Evet.
Şimdi son dönemde çıkan sağlık okuryazarlığı diye bir kavram var halkın. Maalesef yani bunu söylemek çok acı ama kendi tecrübelerimden dolayı rahat söyleyebiliyorum.
Lütfen.
Bizim halkımızın sağlık okuryazarlığı ya yok düzeyinde ya, ya çok az ya da sıfır düzeyinde. Ne sağlık okuryazarlığı? Ben bu şikayetle nereye başvuracağım? Doktora nasıl gideceğim? Doktorda nasıl muayene olacağım?
E, doktorla iletişimim nasıl olacak gibi hiçbir şeye sahip değiller. Yani en tipik örneği sürekli karşılaştığımız antibiyotik yazmıyor musun? Ya basit bir viral enfeksiyon, gribal enfeksiyon. Ben bu antibiyotiği sana yazarsam normal e, diğer hücrelere de zarar verecek, savaşan hücrelere de ve üç üç gün e, süren gribal enfeksiyonun on beş güne uzayacak.
Şimdi bunu anlatamamak çok acı bir şey hastaya.
Olsun sen gene yaz. Yani şimdi e, gerçekten e, <laughs> zor.
Şimdi bu hastalar, halktan kişiler daha çok. İşte benim karşı komşum pembe hap alıyormuş. Ben burada konuk ettiğim birçok e, doktor hocamıza bunları soruyorum. Yani sağlıkla ilgili hocalarımıza bunları soruyorum.
Evet, evet maalesef.
O pembe hap almış.
İyi gelmiş.
E bana da bu iyi geldi. Bundan bana yaz hocam diyorlar mı?
Demezler mi?
Evet.
E, günde gelen hastaların yüzde on beş yirmisi bu şekilde. Eline bir kağıda ilaç yazmış. Kim yazdı? Kim söyledi sana bu ilacı diyorsun.
Komşum.
Ha, onu da safça söylüyor. Komşum kullanmış, iyi gelmiş.
Dayımın e, eltimgiller.
Komşun e, hekim mi? Hayır.
Hayır.
Ya diyorum insan biraz utanır.
Evet.
otuz yıllık hekime gelmişim. Bunu istemekten de utanıyorsun. Sen bana şikayetini söyle. Ya da bazıları kendi tanılarıyla geliyorlar. Ben grip oldum, şu ilaçları istiyorum. E dedim git eczaneden al. Bana niye geldin? Benim hekimliğimi niye kullanıyorsun?
İşte o zaman da kötü doktor olunuyor. Kötü hekim olunuyor.
Tabii ki, tabii ki memnuniyet olarak kötü hekim oluyor. Zaten Türkiye'de e, iyi hekim dendiği zaman biraz düşünmek lazım. Tabii ben bunu uzmanlar, cerrahlar için falan çok söylemiyorum ama yani hasta popülizmine yaklaşıp hastanın her dediğini yapmak Türkiye'de hasta tarafından iyi hekimlik olarak algılanıyor ama bana göre asla iyi hekimlik değil.
Estağfurullah. Evet.
Yani ben otuz altı yıl, işte bunun yaklaşık yirmi altı yılı e, hasta bakarak geçti. Yani sürekli hastalarla e, didiştim, bir şeyler anlatmaya çalıştım. O yüzden de hakikaten yorgunluğumun en önemli sebebi bu. Yoksa hatta daha komik bir şey anlatayım size. Bir gün bir hasta geldi. Şikayetlerini söyledi. Hastayı muayene ettim. Ondan sonra reçetesini yazdım. Teşekkür ederim doktor bey dedi. Esas ben sana teşekkür ederim dedi. Aylardır senin gibi bir hasta gelmemişti. Normal. Olması gereken bu. Şikayetlerini söylüyorsun, muayene ediyorsun, reçetesini yazıyorsun.
Bana güveniyorsun.
Bana güveniyorsun.
Evet.
Bir de benden kendi bilgin dışında bir talepte bulunmuyorsun. Adam inanamadı. Hocam anlamadım ama dedi. Sağ olun tekrar dedi.
Ah benim.
Ya o hastaya bakmak beni mutlu etti. Ve gerçekten de teşekkür ettim. Sağlık sisteminde şu anda özellikle bizim birinci basamakta. Yani ee, bir odamız var. Kapının arkasında hastalar var. Bir kapı kadar uzaklıkta hastalarla sürekli tartışıyoruz. Hasta tacizine uğruyoruz. Gerekirse kavga ediyoruz. Ama ortada hiçbir güvenlik önlemi veya güvenliğe yönelik Sağlık Bakanlığı'nın aldığı tedbir yok. Kendi işimizi açıkçası kendimiz görüyoruz.
Şimdi siz orada tahlil istediniz. Basit bir idrar tahlili, kan tahlili. Şimdi o aile hekimliği yapısı içinde mi yaptırıyorsunuz bu tahlilleri yoksa bir yere mi?
Hı hı. Dünya Sağlık Örgütü diyor ki Birinci basamağa gelen hastaların yüzde doksanını sen halledersin. Üstüne üstlük bu son dönemde hani aile hekimliği e, uygulaması diyorum, hala sistem demiyorum.
Hmm. Peki.
En önemli noktası gerçekten e, temel tahlilleri yaptırabiliyoruz. Hasta sabah dokuz buçuk ona kadar geldi mi tabii tabii kan alıyoruz ve hemen hemen bütün check-up'ta kullanılabilen e, tahlilleri yapıyoruz.
O binanın içinde.
İdrar tahlili de buna dahil. Ondan sonra ertesi, bunların hepsi An- Ankara'daki Halk Sağlığı Laboratuvarları tarafından ekipler geliyor. O alınan kanları topluyor. Laboratuvarlar bizim tabii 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 bizim bizim makinalarımız, şeylerimize, bilgisayarlarımıza e, ertesi gün sonuçları yüklüyor.
Özel araçlarla ya da işte soğuk zincirle şunla bununla, evet. Yüklüyor.
Biz de ertesi gün hastaya bir yaklaşımda bulunuyoruz. Bir kısmını biz hallediyoruz ama ciddi bir şeyler varsa karaciğerlerde, böbreklerde o tahlillere göre ciddi sıkıntılar gördüysek veyahut işte e, tiroidde e, onları hastaneye sevk ediyoruz.
Ee, özür.
Estağfurullah.
Ee, şimdi bu hastalarla telefonla mı iletişim kurmak yoksa çağırıp da böyle kötü bir şeyi yüz yüze söyle.
Yok yok çağırıyoruz, çağırıyoruz.
Ha, ha, ha.
Hatta şöyle, benim yerime e, işte abla hayır, e, tahliller kişiye özel ve şeydir, mahremdir.
Ha.
Herkes kendi gelecek ama istiyorsan yarın gelme, üç gün sonra gel ama yarından itibaren tahlilin çıkmış durumda, bunu bil.
Acil bir durumu var. Bir kanaması oluşabilir bir şey.
O zaman o zaman haber ver diyoruz, telefonla arıyoruz.
Ya. Hmm.
Hepsinin hemen hemen e, telefonlarına ulaşabiliyoruz, arıyoruz. E, bu arada e, en önemli yapılan işlerden bir tanesi de işte yeni doğanlarda Hacettepe Üniversitesi Tıp Fakültesi'nin getirdiği e, tiroid ve fenilketonuri bakıyoruz.
Evet.
Onun bakılma, yani tespit edilme süresi ve çocuğa zarar verme süresi çok kısa olduğu için e, hastanede ilk gün ve bizde beşinci gün kan alınıyor. E, mesela en son geçen gün bir çocuğun fenilketonurisi çok sıkıntılıydı.
E, hocam özür dilerim. Şimdi burada çok doktorlarla iletişim halinde olduğum için ben sizin kullandığınız bu terimleri biliyorum.
Ha, ha.
Ancak öğrensin halkımız diye.
Şöyle, şöyle anlatayım. İkisi.
Şimdi bu topuktan, bebeğin topuğundan alınan kan, fenilketonuri nedir, ne için bakılır, lütfen onu da açıklayalım.
Evet, topuk kanı. Topuk kanı. Şimdi şöyle, bu iki hastalıkta erken teşhis edilmezse şayet çocukta geri zekalılık, zeka geriliği ve ciddi problemler oluşturuyor.
Evet. Evet. Ah. Lütfen.
Geçen gün bizim hemşiremizin sağ olsun dikkatiyle tespit edildi, acil çağrıldı, yollandı. Bunların da tedavisi çok kolay. Fenilketonurinin tedavisi sadece bir diyet. Bir diyet verilerek çocuk kurtarıldı mesela.
Evet.
Şimdi tabii böyle yaptığımız önemli işler de var. Ee, bu bana göre e, eskiden beri kalma sağlık ocaklarında da giden Hacettepe'nin e, oluşturduğu önemli bir yapı. O hastayı nerede olsa sıkıntı varsa buluyoruz.
Evet.
Hemen gönderiyoruz anında bir dakika bile oyalanmadan ve e, çocukların bu tehlikelere maruz kalmasını engelliyor.
Evet. Evet.
Şunu söylemek istiyorum. Ee, parasını verip ya da özel sigortası olan kişilerin özel hastanelerde doğum yaptıktan sonra o tip e, çocuklarına bakımla ilgili şeyler oluyor anladığım kadarıyla orada.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Şimdi diyelim ki bu bebek normal doğumla evde doğdu veya bir yer eve geldi. O topuğundan o kan alınmamış. Sizde mi alınıyor da o o teşhis konuluyor da o evet.
Tabii, tabii. Tabii, tabii. Teşhisi biz koymuyoruz tabii. Biz alınan o kağıtlar üzerindeki örneği yolluyoruz ana laboratuvara.
E, örnekten. Evet. Evet.
Oradan bize hemen acil uyarı geliyor. Tekrarlanması lazım diye. Tekrarlıyoruz. Tekrar yüksekse direkt hastaneye gönderiyoruz. Bazen çünkü şeylerde de sıkıntı oluyor. O numunelerin e, alınış şeklinde veya benzerinde.
Hmm. Şimdi oraya geleceğim.
Özel hastanelerin bir kısmı bunu yapıyor. Bir kısmı da direkt bize gönderiyor.
Hmm, enteresan.
Ee, bu sistemde yani yapmayanlar var, yapıp yollayanlar var. Zaten hepsi aynı merkeze gidiyor. Dediğim gibi Hacettepe'ye.
Bu Türkiye, yani Ankara'da olan her şey Hacettepe'de mi şey?
Ee, yok, bu sistemi Hacettepe kurduğu için ama Hıfzıssıhha da muhtemel bakıyor artık.
Hacettepe kurdu.
Şu anda başka bakan yerler var mı tam bilmiyorum ama benim bildiğim Hacettepe'nin oluşturduğu bir zincirdi.
Oh.
Başta bir tek fenilketonuri vardı. Sonra şeyi eklediler, işte tiroid bozukluklarını eklediler. Onlar da çünkü erken dönemde çocuklarda zeka geriliği yapıyor. Bu bütün Türkiye'de uygulanıyor. Onu söyleyeyim. Yani hep olumsuz şeylerden konuştuk şu ana kadar ama mesela bu birinci basamakta yaptığımız en önemli şey. Bin tane çocuktan bir tanesini kurtarsak yani e, bir yıllık baktığım hastadan daha kıymetli.
Elbette.
Söyleyeyim.
Ay ne güzel. Ay tüylerim diken diken oldu. Şimdi başka bir şey daha soracağım.
Buyurun.
Bulunduğunuz iş yeri çatısı altında. Hadi siz doktorların çektiklerinizi anlıyoruz. Size yardımcı olabilecek hemşire, bakım. Onların yetişmesi konusunda neler diyeceksiniz? Size yardımcı olması açısından soruyorum.
Evet.
Ya da nasıl, yani mesela üniversite sınavları veya işte teknik liseler, üniversiteler, teknik okullar daha yüksek. İki yıllıklar vardı, şuydu buydu. Kaliteli eleman şu bu seçilerek mi geliyor yoksa ne bileyim atanıyor mu, geliyor mu? Siz nasıl?
Evet. Yok. Aile hekimleri seçiyor genelde. Ee, nasıl biz kamudan gelip aile hekimi olduysak onlar da kamuda daha evvel sağlık ocaklarında çalışan, hastanelerde çalışan personelden oluyor. Aile hekimleri kendine uygun e, aile sağlığı elemanlarını seçiyor. E, o konuda bir sıkıntı yok. Onlar görevlerini benim gördüğüm kadarıyla en azından bizim orada her zaman layıkıyla yapıyorlar.
Evet.
E, hatta bir kısmı dediğiniz gibi e, zaman bulup üst eğitimlerle e, lisans eğitimleri falan alanlar da oldu.
Ne güzel, ne güzel.
E, o açıdan bir sıkıntı yok.
Öyle olduğu zaman ben tamam artık burada değil de daha iyi para kazanayım da özel hastaneye gideyim falan diyenler de oluyor mu tabii, ne yapsın hani Belki geçim derdi filan, bilmiyorum ki.
Şimdi bu kamu olduğu için kamudan özel hastaneye giden e, hemşirenin çok para kazanma şansı yok. E, bir.
Hmm.
İkincisi de e, bu aile hekimliğinin en garip yöntem şeylerinden bir tanesi, aile hekimliği tuhaf bir statüde.
Durumlarından.
Yani ne işletme ne memurluk. Arada bir yerde bir statü verdiler. Mesela emekli olmak istesem ben aile hekimliğinden emekli olamıyorum. En son aile hekimliğine geldiğim yer olan, atıyorum Keçiören Sağlık Grup Başkanlığı'na gidiyorum. Bir ay sonra oradan devlet memuriyetinden emekli oluyorum. Böyle bir tuhaf statüsü de var. İşte hemşireler de bazen yoruluyorlar, ediyorlar. Kendi en son çalıştıkları yere, atıyorum ilçe sağlık müdürlüğüne dönebiliyorlar. Bırakıp o işi.
Vay vay vay.
Onlar ama işte kamu içindeki bir zincir, yani şey yok. Dışarıdan çok başta e, hemşirelerin gelmesine izin verildi.
Hmm.
Eksik olduğu için yani e, özelden, boştan. Şimdi o öyle bir şey yok. Kamudan alabiliyorsunuz.
Ee, erkek hemşireler mi daha fazla, kadın hemşireler mi?
Kadın. Ben erkek hemşire hiç görmedim şu ana kadar.
Kadın. İnanmıyorum.
Tanıdığım sağlık ocaklarında yok. Bir tane vardı.
Enteresan.
Ee, onun dışında hiç görmedim.
Enteresan.
Hemşire yok. Hepsi hemşire, ebe, e, A T T. A T T de çalışabiliyor.
Lütfen açalım.
A, a, tıp teknisyeni, acil tıp teknisyeni.
Ee, acil tıp teknisyeni.
Onlar da e, hemşire, ebe gibi çalışabiliyorlar. Ya zaten kısa bir süre sonra işte e, onların yaptığı görev de şudur, önemli bir görevdir. Çünkü biz işin tedavi kısmını yaparken onlar da aile hekimliklerindeki koruyucu sağlık hizmetleri kısmını yapıyorlar.
Hmm.
Yani bağışıklama, gebe izlemi, çocuk izlemi, efendime söyleyeyim e, son dönemde e, kanser taramaları, yani erkeklerde işte kolon kanseri, kadınlarda e, H I V bakma e, tarzında bir takım şeylerin takibini yapıyorlar. Bu takiplerin hepsi işte bizim bir programın içerisinde kayıtlı tedaviler, o takipler, o kayıtlar da direkt Sağlık Bakanlığı'na gönderiliyor.
Peki son zamanlarda en fazla neyle ilgili konular geliyor karşınıza? Özellikle bunu Covid döneminden sonra soruyorum.
Evet. Şimdi e, hani hastalar birçok şeyi Covid'e bağlamaya çalışıyorlar.
Evet.
O geçti, şuyum düzelmiyor, şu oluyor falan. Yalnız bir şey söyleyeyim. Bilime inanan bir insan olduğum için bunlarla ilgili daha çok net bilimsel veriler ortada yok.
Evet. Çok haklısınız.
Yani Covid kalp krizi yaratıyormuş, kalpte sıkıntı çıkarıyormuş. Bunlar e, belli şeyler. Zaten Covid şu anda bizim daha evvel yaşadığımız gibi influenza A, B, domuz gribi gibi normal bir grip halinde. Artık o da sıradan bir hale geldi.
Evet.
E, ama şöyle bir şey oluştu. Covid'deki bağışıklamadan sonra halkta e, aşı reddi oluşmaya başladı.
Hmm.
Özellikle çocuklarına karşı bile. Yani ya Covid'i bir tarafa bırak, Türkiye'deki en büyük e, bu alandaki uzmanlar aşı kurullarını oluşturuyor. Bununla ilgili aşı takvimleri yapılıyor.
Çocuklarından bunu mahrum kılarsan ileride bir şey geldi mi vicdan azabı çekersin, yapmayın etmeyin. Hayır, biz Covid'de hani e, maalesef böyle bir şeye de e, yol açtı. Şimdi tabii burada da son bir şey söyleyeyim. Aşının yapılmama sorumluluğu aile hekiminde, hemşirede gibi gözüküyor. Yapamazsan performans kesiliyor, o oluyor, bu oluyor ama halka hiç sorumluluk verilmiyor.
Hı.
Mesela basit bir örnek vereyim. İtalya'da aşıları tam olmayan çocuğu okula almıyorlar. Şimdi bizde böyle bir şey yok. Halbuki bu ileride ciddi salgınlara veya şeylere yol açıp çocuklarda da problemler olur.
Ya da daha ne olacağını da bilmediğimiz bir durum.
Bilmiyoruz tabii ki. Ve bu aşıların hiçbir zararı, yan etkisi yokken bütün dünyada uygulanıyor. Bizdeki en büyük bilim kurulları hatta yeni aşılar ekliyor bazen şeye.
Evet.
Bunlar da tabii uğraştığımız şeyler. Yani bu kısa süre içerisindeki sıkıntıları tamamını anlatmak imkansız.
Anlatabilmek zaten mümkün değil. Peki Covid'i bir geçelim. En çok ne konuda geliyorlar sizi ziyaret ediyorlar?
Son dönem üst solunum yolu enfeksiyonları, gribal enfeksiyonlar başladı.
Üst solunumu.
İşte e, aşılar da bir ara çıktı. Sanıyorum devlet bu sene herkese aşı vermiş.
Evet.
Kronik hastalıkları olanların aşılarını yazıyoruz ama hemen hemen gelen hastaların yarıdan çoğu viral enfeksiyon, üst solunum yolu enfeksiyonu son dönemde.
Veya idrar yolları enfeksiyonları falan. Yaş, yaş e, şeyimiz yüksek olduğu için nüfusta.
O da var. E, tabii tabii. Var var var. Kadınlarda maalesef idrar yolu enfeksiyonu veya vulva vajinal kandidiyazlar, kaşınmalar, akıntılar, onlar sık geliyor tabii bize.
Evet. E, yaşlılarda da öyle daha çok. Evet, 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 evet.
Ya işte biz bunların hepsini orada hallediyoruz. Ama bu şikayetle hasta bize gelmeden gidip bir uzmanı da meşgul edebiliyor.
<laughs> Peki son cümlelerinizi alayım.
Buyurun, buyurun.
Ee, siz söylemek istediğiniz, halka vermek istediğiniz bir halk sağlığı uzmanı olarak vermek istediğiniz bir e, cümleniz varsa ne mutlu bize.
Valla şöyle, sağlık bir ülkede e, kültürle de alakalı, ekonomiyle de alakalı ve sağlığın tek bileşeni e, doktorlar e, veya yardımcı sağlık personeli değil.
Elbette. Değil.
Hükümetler, sağlığı yönetenler ve en önemlisi halk. Yani halkın bilinçlenmesi, sağlık okuryazarlığının yüksek olması ülkenin sağlık kalitesini, o ülkedeki sağlık hizmetlerinin e, doğru gitmesini çok bağlantılı.
İyi ki varsınız.
Sağ olun, çok teşekkür ediyorum.
İyi ki konuk oldunuz.
Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık.
Bayağı heyecanlı başlamıştım ama sizin e, katkılarınızla heyecanımı da yitirdim.
Hey, bak ne güzel gitti. <laughs> Estağfurullah.
Çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah, ne güzel.
Size başarılar diliyorum.
Ay, biz de başarılarınızın devamını diliyoruz.
Sağ olun. Sağ olun. Çok teşekkürler.
İyi ki varsınız.
Sağ olun siz de.
Çok teşekkür ederiz. Bizden ayrılmayın. Beğenin. Ee, kanalımıza abone olun. Sevgiyle, sağlıkla, mutlulukla kalın. Hoşça kalın.